Evet, tarama testi üç çözümler. Bir integral verilmiş. Bunun değerini geometrik olarak hesaplamak isteyen biri aşağıda taslağa verilen boyalı bölgelerden hangisinin alanını hesaplayarak bu işlemi gerçekleştirebilir? Şimdi şu integrali geometrik olarak biz nasıl hesaplarız? Şunu bir fonksiyon olarak alacağım. Çerçeve içine alıyorum. Sonra şunu da bir fonksiyon olarak alacağım. Ee, eksi üçten üçe e, bu integrali hesaplayarak soruyu çözeceğim. İki eğri arasındaki alan. Şimdi mutlak x'in grafiği şöyledir. Ben bunu bir birim aşağı çekersem renk değiştirerek yapayım onu karışmasın. Şu olur. Bu mutlak x eksi birdir. Bunun bir daha mutlağını alırsam x ekseninin altındaki parçanın x'e göre simetrisini almalıyım. Şöyle bir şey olur. Şu. Burası bir, eksi bir, bir e, grafiği çizdim. Şimdi diğerine geçeyim. Y eşittir iki doğrusu şöyle bir doğrudur. Eksi üçten üçe denilen yer de acaba bunların kesiştiği yerler üç müdür? Şimdi şu parçanın uzunluğunun iki olduğunu biliyorum. Açılar kırk beş. İkizkenar dik üçgenden şurada iki olmalı. Şurada iki olmalı. Buraların üç üç olduğunu görüyorum. Eksi üçten üçe kadar bu ikisi arasındaki alan tam olarak şu boyadığım bölgedir. Evet, geometrik olarak hesaplamak istiyorsak eğer boyalı bölgenin alanını hesaplayarak bu işlemi gerçekleştirebiliriz. Bunun aynısını tam olarak A seçeneğinde görüyorum. Evet, cevabımız A olacak. İkinci sorumuz. İki tane fonksiyon grafiği çizilerek bir logo yapılmış. E, logonun alanı soruluyor. Şimdi bu logoyu şöyle yapacağım ben. Simetrik olduğunu görüyorum. Evvela şu kesişim noktalarına ihtiyacım var. Rengimizi ayarlayalım. Şu ikisi e, benim ihtiyacım olan şeyler. Denklemleri ortak çözersem e, mutlak x eşittir mutlak x eksi ikinin karesi. Şu iki denklemi ortak çözersem e, rahat bir biçimde köklerden birinin bir, diğerinin dört olduğunu görürüm. Gerçekten dört eksi iki karesi dörttür sağlar. E, denklem standart denklem olduğu için çözümü siz de yapabilirsiniz. Aslında burada yaptığım şey şu. Mutlak x'in e, sağ tarafta olduğu için mutlak x'i x olarak alabilirim diyorum. Çünkü sağ tarafta mutlak x x'tir. X büyük sıfır iken. O zaman ben ne yapıyorum? X eksi ikinin karesi eşittir x denklemini çözüyorum. E, x kare eksi dört x artı dört eşittir x'i çözüyorum. X kare eksi beş x artı dört eşittir sıfır denklemini çözüyorum. Kökler toplamı beş.
Ee, kökler çarpımı dört. Kökler o zaman bir ve dört olacak. Tamam. Şimdi gelelim integral kısmına. Bu ikisini birbirinden çıkartırsam ben e, neyi buluyordum? X kare eksi beş x artı dördü buluyorum. O zaman şu boyadığım bölgenin alanını önce bir hesaplayalım. İntegral birden dörde x kare eksi beş x artı dört dx. Soru kolay ama işlem hatası yapmamaya özen göstermeliyiz. Bu sorularda en çok yapılan hata işlem hatasıdır. Şimdi x karenin integrali x küp bölü üç. beş x'inki beş, x kare bölü iki, dördünki artı dört x. İntegrali ben nasıl hesaplıyordum? Önce x yerine dört yazıyorum. dört yazarsam dördün küpü altmış dört bölü üç bulurum. Daha sonra eksi beş çarpı dördün karesi on altı. on altının yarısı sekiz. sekiz kere beş kırk oldu. Artı dört kere dört on altı. E bu da şu olur, altmış dört bölü üç eksi e, eksi kırk artı on altı daha eksi yirmi dörttür. O da yetmiş iki bölü üç diye yazarım. O da eşit oldu. altmış dörtten yetmiş iki giderse eksi sekiz bölü üç bulurum. Diğeri bir yazarsam ne bulurum? Ona da bakacağım. bir yazarsam bir bölü üç eksi beş bölü iki artı dört bulurum. Önce dört eksi beş bölü ikiyi hesaplayayım. sekiz bölü iki eksi beş bölü ikiden üç bölü ikidir. E bir bölü üç ile üç bölü ikiyi toplarsam dokuz artı iki bölü altı yani on bir bölü altı bulurum. E, integral dediğim şey nedir? Üstteki eksi alttaki. Onu da şöyle yapacağım. Eksi sekiz bölü üçü eksi on altı bölü üç diye on altı bölü altı diye yazdım. Eksi on bir bölü altı dedim. Eksi yirmi yedi bölü altı oldu. O da eksi üç ile sadeleştirdim. dokuz bölü iki oldu. Alan tabi pozitif olacağı için ters yazmıştım ben. E, artı dokuz bölü ikidir. Şu boyadığım bölgenin alanı dokuz bölü iki imiş. Bunu bir not ettim. Dursun. Geldim diğerine. Diğeri de şu bölgenin alanı. sıfırdan bire. İntegral sıfırdan bire aynı integral. Şunu alacağım. X yerine bir bir yazacağım. bir yazarsam az önce yazılmışı var burada. on bir bölü on altıyı bulmuştum. on bir bölü altıyı bulmuştum. sıfır yazarsam sıfırı bulurum. E bu integral değeri de üstteki eksi alttakinden on bir bölü altı eksi sıfırdan on bir bölü altı bulurum. E bu ikisini toplarsam, bu ikisini şurada toplayayım. dokuz bölü iki ile on bir bölü altıyı toplayacağım. üç ile payda eşitlenir. yirmi yedi, on bir daha otuz sekiz bölü altı bulurum. Bu ne? Sağ taraf parçası. E aynısından bir de sol tarafta var. Bu simetrik bir logo. Sağ sol parçaları eşit. O zaman ben bunu iki ile çarparak sorunun cevabını bulurum. otuz sekiz bölü altı ile de ikiyi çarparsam bu sadeleşir. otuz sekiz bölü üç olur. Sorumuzun cevabı D seçeneği oldu. Evet, üçüncü sorumuz.
X artı birin karesinin grafiği verilmiş. Şurası eksi bir demek ki. F fonksiyonunun F'nin koordinat düzleminin başlangıç noktasından geçen teğeti. Yani şu teğet tam şuradan geçiyormuş. Evet. Şu noktanın birinci bileşenine A dersem ikinci bileşeni ne olacak? A artı birin karesi olacak. Analitikten biliyorum bunu. Bir eğri üzerinde bulunan bir noktanın koordinatları o eğrinin denklemini sağlar. Şimdi şu yeşil doğrunun eğimi, O noktasının koordinatları sıfır sıfır. Yeşil doğrunun eğimi şudur. İkinci bileşenler farkı, yani A artı birin karesi eksi sıfır bölü birinci bileşenler farkı A eksi sıfırdır. Bu neye eşit olacak bu? Eğime. F üssü x'i bulmalıyım. Fx x kare ise onu şurada yazayım. F üssü x eşittir iki çarpı x artı birdir. E, f üssü a nedir? iki çarpı a artı birdir. O da bizzat türev değerine eşittir. Tamam. Buradan e, a artı birin karesiyle a artı birleri şöyle sadeleştiririm. İçler dışlar çarpımı yaparak a artı bir eşittir iki a bulurum. Buradan a eşittir bir elde ederim. Demek ki şu noktanın koordinatları bir virgül ikinin karesi dört imiş. Şimdi bir virgül dördü elde ettikten sonra benim işim çok kolay. Şuradan bir dik indireceğim. İntegral e, yardımıyla şu boyadığım bölgenin alanını komple bulurum ben. O alan şuna eşittir. İntegral alt sınırı sıfır, üst, üst sınırı bir. E, fonksiyonun kuralı ne? X artı birin karesiydi. X artı birin karesi dx. Bu da şudur. X artı birin karesinin integrali x artı birin küpü bölü üçtür. E, integrali ben şöyle hesaplıyordum. X yerine önce üst sınır biri yazıyorum. bir yazarsam bir, bir daha iki. ikinin küpü sekiz bölü üç bulurum. sıfır yazarsam sıfır artı bir birdir. birin küpü birdir. bir bölü üç bulurum. Üstteki eksi alttaki dediğim şey, yani sekiz bölü üç eksi bir bölü üç dediğim şey yedi bölü üçtür. Bu kırmızı boyadığım bölgenin alanıdır. Benden istenen ama kırmızı boyalı bölgenin alanı değil. Orayı bir temizleyeceğim ben. Benden istenen şey yeşil boyalı bölgenin alanı. Onu da şöyle bulurum. Burada bir dik üçgenim var benim. Dik kenarlarından bir tanesi bir. X yerine bir yazarsam ikinin karesi diğerini dört bulurum. Şu boyadığım dik üçgen, bunu biraz büyütüp boyayayım. Şu dik üçgenin alanını bulmak çok kolaydır. Alan dik kenarlar çarpımının yarısıdır. dört kere bir dört yarısı ikidir. E, iki artı yeşil eşittir yedi bölü üçmüş. Şu denklemden yeşil alanı bulurum ben. Cevap tam olarak yedi bölü üç eksi ikidir. O da yedi bölü üç eksi altı bölü üç bir bölü üç olur. Cevabımız B seçeneği olacak. Evet.
Dördüncü sorumuz. Aşağıdaki dik koordinat düzleminde gerçel sayılar kümesi üstünde tanımlı bir f fonksiyonu ile x eşittir dört ve y eşittir üç doğrularının grafikleri verilmiştir. Boyalı bölgelerin alanları birbirine eşit olduğuna göre onu şöyle yapacağım ben. Hemen verileri soru üzerine işleyelim. Ben bu alana S dersem şu alanda S olur. Burada bir dikdörtgenim var. Bir kenar uzunluğu üç, bir kenar uzunluğu dört. Dikdörtgenin alanı dört çarpı üç on ikidir. O zaman şu beyaz boşluğun alanı on iki eksi S olur. Benden istenen ne? sıfırdan dörde fx dx. sıfırdan dörde fx dx dediğim şey şu çerçeve içerisine aldığım bölgenin alanıdır. O da on iki eksi S artı S olur. S'ler birbirini götürür. Bu sorunun cevabı on ikidir. C seçeneği olacak. Evet. Beşinci sorumuz. Kök x eksi ikinin grafiği verilmiş. Boyalı bölgelerin alanları eşitse A artı B kaçtır demiş. Öncelikli olarak ben bir fonksiyon grafiğinin x eksenini kestiği noktayı onu sıfıra eşitleyerek bulurum. Buradan kök x eşittir iki. Her iki tarafın karesini alır. X eşittir dört elde ederim. A'yı böyle bulurum. B'yi bulabilmem için de bu alanlara S S dersem integral sıfırdan B'ye fx dx dediğim şey eksi s artı s sıfırdır. Yani kök x eksi iki dx bu sıfıra eşit olacak. Bunu da şöyle yaparım. Kök x'in integrali iki bölü üç çarpı x üzeri üç bölü iki. Eksi iki x şu. X yerine b yazarsam iki bölü üç çarpı b üzeri üç bölü iki de b çarpı kök b'dir. Eksi iki b eşittir sıfır olur. Ee, buradan şu denkleme yoğunlaşıyorum. iki bölü üç çarpı b çarpı kök b eşittir iki b elde ederim. Diğer tarafa attım. B'leri sadeleştiririm çünkü b sıfır değil. İkileri sadeleştiririm. İçler dışlar çarpımıyla kök b eşittir üç elde ederim. Her iki tarafında karesini alırsam b eşittir üçün karesi dokuz bulurum. Demek ki şurası da dokuzmuş. Peki benden istenen ne? A artı B toplamı. E, cevap dört artı dokuz on üçtür. D seçeneği olur. Aşağıdaki dik koordinat düzleminde y eşittir dört doğrusu ile f fonksiyonunun grafikleri verilmiş. Yeşil boyalı bölgenin alanı mavi boyalı bölgenin alanından altı birim kare fazladır. İntegralsiz alanda bunların o kadar zorlarını yaptık ki bu çok kebap gibi geliyordur şimdi bu soru. Mavi boyalı bölgenin alanına ben demek ki A dersem yeşil boyalı bölgenin alanı A artı altı olacakmış. Burada bir dikdörtgen var, hatta kare var. Kenarının biri dört, diğeri de dört. E dört kere dört on altıdır. O zaman şuradaki beyaz boşluğun alanı on altı eksi A'dır. Ben daha hiç soruyu çözmeye başlamadan evvel şu F'nin grafiği ile x ekseni arasında kalan bölgenin alanının, yani nedir o? İntegral birden beşe fx dx değerinin A artı altı artı on altı eksi A'dan A'lar birbirini götürecek, yirmi iki olduğunu söylerim bu grafikten. Bunu kullanarak soruyu çözeceğim. Bakalım devamında ne diyor? sıfırdan ikiye f iki x artı bir dx sorulmuş. iki x artı bir eşittir u demeliyim. O zaman iki dx eşittir du olur. Bunları yerine yazacağım. İntegral alt sınır için sıfır yazıyorum x yerine. iki çarpı şurada yazıyorum. iki kere sıfır sıfır bir daha bir. Üst sınır için iki yazıyorum. iki kere iki dört bir daha beş. F iki x artı bir yerine u yazdım. Dx yerine du bölü iki yazdım. Şu istenen. Şimdi verilen şu, istenen şu. Evet. İkisi arasındaki alakayı da görüyorum. Biri diğerinin yarısı. Şu ifadede birden beşe f u d u yerine yirmi iki değerini yazarsam cevabın bir bölü iki çarpı yirmi iki on bir olduğunu görürüm. Bu sorumuzun da cevabı B olacak. Evet, testteki son sorumuza geldik. Gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı ve türevlenebilen bir f fonksiyonu için iki tane eşitlik verilmiş, f dört soruluyor. Ben bu iki eşitliği taraf tarafa toplayabilirim. Çünkü alt sınır üst sınırları aynı. Toplarsam şunu bulurum. Fx artı x çarpı f üssü x dx eşittir on iki artı on altı yirmi sekiz elde ederim. Şimdi ben ne yapacağım? Şurada hiç değişken değiştirmeye girmeden tersten tahmin ederek acaba bu x çarpı fx'in türevi midir ki? Çünkü birincinin türevi bir çarpı ikinci şu artı birinci çarpı ikincinin türevi bu. Verdi. Demek ki fx artı x çarpı f üssü x'in integrali x çarpı fx'tir. İntegralini aldıktan sonra ben bunu nasıl buluyordum? Önce x yerine dört yazacağım. dört yazarsam dört çarpı f dördü bulurum. Sonra sıfır yazacağım. sıfır yazarsam sıfır çarpı f sıfır sıfırı bulurum. İntegral dediğim şey üstteki eksi alttaki, yani dört çarpı f dört eksi sıfır, yani dört çarpı f dört eşittir yirmi sekizmiş. İşte dört ile yirmi sekiz sadeleştirir. yedi bulurum. Benden istenen zaten f dört değeriydi. E cevap o zaman D seçeneğidir. Evet.